Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yanımda bugün arkadaşım var, Emircan. Hoş geldin. Ama dur, daha çağıramadım.
Brawn and beauty.
Geldi kendisi. Hoş geldin desek mi? O kulübümüze yeni kişiler katılmış bakayım.
3, 2, 1, blast off!
Bayağı kişi katılmış, güzel. Bu arada kulübüm var. Bana da katılmayı unutmayın.
Turbo time!
Yanımda bugün Emircan var. Hoş geldin kanka. Bir dakika. Sen bir şey olsana.
Who wants some TNT?
Ya ben bir kendim yazayım şöyle.
Down the mine!
Bir dakika. Evet, hadi başlayalım. Video kayda gitmedi lan, değil mi? Tamam. Güzel. Başlayalım Emircan, gel bakayım. Gel lan buraya. Evet, yine bir oyun bug'ı. Adamların isimleri gözükmüyor ya da isimini saklı. Oo, vurdum lan. Şu güç puanı alalım. Of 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 of, canım acil. Vurdum mu lan? Tamam abi, şunu vurduk. Of of Emircan, 2 güç puanımız var Emircan. Gel gel gel. Defol git Barley. Of kanka, gel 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 gel. Oğlum ilk turdan, ilk videomuzda ölmek istemiyorum. Abi hayır, ölmek istemiyorum lan. Daha ilk videomuz Emircan'la. Çok güzel. Hayır, vurulmuş Emircan abi, benim kaçmam lazım. Kaç kaç kaç. Doğmasını bekleyeyim şurada. Hadi. Bir maç atacağız çünkü kanalın ilk Brawl Stars videosu. Gel bakayım. Gitti o, güzel. Düşsün şu bomba.
Of, fena gitti. Hadi al al al. Alamadım. Emircan ya. Evet, geçmiş olsun. Neyse, ikinci olduk, güzel. İkinci maçımızı atalım hemen. Oo, kolda 12 seviye yaptım lan. Benim hesabım öyle güzel değil pek. Hazır ver. Kazandık abi, gel bakayım sen buraya. Emircan sesi gelemiyor. Oo, Leon var. Sıkıntı, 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 çok sıkıntı. Poco defol git Peko. Poco defol git. Uf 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 uf. Aa, ben hiç onlara sataşmayacağım, direkt gel. Bul var. O hız geldi bize, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aldım, çok güzel. Gel bakayım. Ultimi atacağım ama belirli bir yerde atacağım. Oo, Leon. At bakayım. Of, Leon'a bak lan. Oğlum bize de Leon çıkarsa çok iyi olur ama. Nerede o şans? Abi Leon'u vurabilir miyiz lan? Bir dakika deneyeceğim. Herkes Leon'a gidiyor şu anda. Aa, gitti Leon. Çok güzel. Kanka gel bakayım sen. Kaç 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 Emircan, al güç puanını. Kaç kanka, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel kanka, beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle. Tamam, doğuyorum, çok güzel. Zona tek mi zannettiniz lan? Abi ölmememiz lazım. Abi öldüm öldüm. Emircan güç puanı aldım sana, çok güzel. Oğlum adam meteora gitti lan. Neyse, 7 kupa kastık yine. Güzel.
Neyse, bu videoluk bu kadar olsun mu? Bir maç daha atalım, sonra bu videoyu bitirelim. Da ben şey alayım ya, koltuğu alayım. Nişancı koltuğu. Emrecan sen şey olsana lan.
I'm so gonna win everything.
Olma oğlum.
Cool. I'm a fascinating biosphere.
Arı oldu ama olsun. Gel bakayım. Of of. Abi iki kişi sıkıştırdı beni. Bir dakika Emrecan kaç kanka. Kaç. Neyse bir tur daha oynayalım. -2 kupa kaybettim. Çok güzel. Gel bakalım. Frank çok güçlü ya. Tamam, çok güzel. Oha ya abi. Oha abi, bunlar ne? Manyak çıktı bunlar. Oğlum Emircan. Neyse biz videoyu o zaman bitirelim. Emircan beni duyuyor. Bay bay. Görüşürüz.